Kızım çok güzel geçti. Barıştık. Bir de abime yakalanmasaydık süper olacaktı. Ya yarın detaylı anlatırım işte. Öptüm.
Deli kız ya. Ölmüşüm açlıktan.
Bu kızın burada ne işi var? Artık gerçekten korkmaya başladım.
Aç kaldığıma değdi ama. Çok güzel bir geceydi. Benim hemen buradan gitmem lazım.
Şansa bak. Lazım olur belki.
Ay telefonumu unuttum. Aa, bunun burada ne işi var? Ben masaya bıraktığımdan eminim. Neyse.
Oh, az kalsın yakalanıyordum. Ucuz atlattım.
Hırsız olamaz ya. Yok artık. Bu ne rahatlık yani. Şükran ablayla bir bağlantısı olsa çoktan tanırdım zaten. Kesin yeni başlayan aşçıyla alakalı. Kızı ya da bir akrabası sanırım. Ya belki de yeni hizmetçimizdir. Olaya bak ya. Şaka gibi.
Anne.
Günaydın. Uyanmış mı benim güzel kızım? Günaydın.
Günaydın anneciğim.
Hadi yat biraz daha sen, saat daha çok erken.
Yok anne, kalkmam lazım. Gonca ile iş bakmaya devam edeceğiz biz.
Kendini bu kadar yormasan. Bak masrafımız da azaldı. Senin çalışmana gerek yok ki.
Ama evde oturamam ben böyle. Çalışmam lazım. Evde oturursam kafayı yerim biliyorsun.
Biliyorum. Umarım en kısa zamanda gönlüne göre bir iş bulursun.
İnşallah anneciğim.
Ben mutfağa geçiyorum. Kahvaltı hazırlayacağım. Hadi sen de gel kahvaltıya.
Tamam.
Omlet yapayım mı?
Yok.
Peynirli.
Tamam.
Hadi. Tamam geliyorum ben de.
Günaydın Şükran.
Günaydın Emel'ciğim.
Ne hazırlıyoruz bu sabah kahvaltıya?
Ekstra bir şey istemediler.
Aa tamam o zaman. Ben Aslı'ya peynirli omlet yapacağım. Sonra kahvaltı hazırlamaya devam ederiz.
Tamam. Da Nihat Bey'in öğle yemeğini.
Aa onu akşamdan hazırladım ben dolapta. Bir kutuya koyacağız.
Aa güzel. O zaman biz de hemen masayı hazırlamaya başlayalım. Elif geldi mi?
Aa Elif az önce aradı. Çocuğu rahatsızlanmış. Biraz gecikecekmiş.
Ay hay Allah ya. Bugün Zuhal de izinli. Tam da gününü buldu.
Aslım sana yardım eder değil mi çocuğum?
Günaydın Şükran abla.
Günaydın canım.
Tabii ne yapayım?
Aslıcığım sen de şu tabakları hemen bahçedeki masaya götürüver. Oldu mu tatlım?
Tamam.
Aslıcığım dur. Şu örtüyü de al. Güzelce hazırla sofrayı, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Güzel kuzum. Ay.
Emel'ciğim kızın olsun çamurdan olsun değil mi?
Öyle vallahi çok şükür.
Az kalsın yine yakalanıyorduk. Ben seni bir delirteyim de gör bakalım.
Nasıl ya?
Şok oldum.
Allah Allah. Kim dağıttı ki bu masayı? Ekmekler yok. Ama sepette olduğuna eminim. Ya ne oluyor ya? Akşam telefon şimdi bunlar. Bu evde bir gariplik var. Ay üç harfler falan olmasın. Korkmaya başladım vallahi.
Tırstı galiba.
Ekmek alabilir miyim Şükran abla?
Götürdün ya Aslı'cığım.
Götürdüm değil mi?
Evet.
Ama baktım ekmek sepeti boş.
Allah Allah.
Vallahi ben de anlamadım. Ya masayı da düzenlemiştim, o da bozulmuş. Şükran abla, evde birileri mi var?
Tabii var Aslı'cığım. Baksana kaç kişi yaşıyoruz bu evde.
Yok, onu demek istemedim. Üç harfler falan mı var evde?
Yok kızım, olur mu öyle şey?
Ay daha neler Aslı'cığım ya.
Ne bileyim, olanlara bir anlam veremeyince.
Aa, köpeği salıvermişlerdir. O yapmıştır mutlaka.
E tamam işte çocuğum. Köpek yemiştir ekmekleri.
Evet ya, odur o zaman. Bakarım ben.
Kahretsin.
Jambonlar da gitmiş. Şükran teyze doğru söylüyor. Bunu yapan kesin bir köpek. Hem de arsız bir köpek. Ama ben seni bulacağım. Neredesin bakayım sen?
Aslı! Masayı kurmaya ben devam ederim Aslı'cığım. Sağ ol. Annen seni bekliyor. Omletin hazırmış.
Tamam. Elif abla, dikkat et. Galiba köpeği salmışlar. Masadaki yiyecekleri yürütüyor.
Allah Allah. Az önce ben kulübesinde görmüştüm ama. Neyse tamam canım.
Kolay gelsin.
Günaydın Burak Bey.
Günaydın.
Kahvaltıya özel bir isteğiniz var mıydı?
Yo, hayır. Yalnız ben kahvaltımı odamda yapacağım. Ona göre hazırlarsanız.
Peki Burak Bey.
Ya bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
Bizim evde yeni biri mi çalışmaya başladı?
Emel Hanım'ı mı soruyorsunuz?
Yok, hayır, onun dışında.
Yok hayır.
Ya ben genç bir kız gördüm. Misafir mi?
Ha, siz Aslı'dan bahsediyorsunuz sanırım. Emel Hanım'ın kızı Aslı. O da müştemilatta annesiyle birlikte kalıyorlar.
Şimdi anladım. Neyse tamam, ben odama geçiyorum.
Peki, ben de hemen kahvaltınızı getiriyorum.
Yani ben şimdi Aslı'yla aynı evde mi yaşıyorum? Şaka gibi.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.